Şimdi rahat bir kuralımız ama kullandığımız da bir kuralımız. Yani rahat demek önemsiz manasında değil. Tam tersi güzel, konforlu. D bir, D iki, D üç paralelliğinde karşılıklı oranları yine aynı. Thales teoreminde durumumuz bu. Tabii ikiden fazla da olur, sorun değil. En az iki tane böyle, e, en az iki diyorum. En az üç tane doğruyla kestiğimiz zaman iki tane doğruyu, bunları kestiğimiz zaman paralel bir şekilde D bir, D iki, D üç paralellerini çizdiğimde karşılıklı oranlar aynı. O zaten ilk öğrendiğimiz kuralda da devam ediyor. Üçgen olsa da olmasa her zaman karşılıklı oranlar aynı. İkincisi nedir arkadaşlar? Y eksi x'in oranı, Z eksi y'nin oranı neye eşit biliyor musunuz? Buradaki A'nın B'ye C veya C'nin D'ye oranına eşit. Hemen burada da zaten yazıyor, bir bakalım. Soru üstünde gösterirsem daha iyi bak. Kural zaten burada hemen önünde. Ne dedik? Y eksi x. Yani y eksi x aslında bir nevi x'ten y'ye artış miktarı bak. Onu A bir diyelim. Y'den de z'ye artış miktarı A iki olsun. Artış miktarlarının oranı yan kenarların oranına eşit. İstersen bunu böyle not et. Artış miktarlarının oranı yan kenarların oranına eşittir. Görelim mi? Hadi gel görelim. beş, on bir, A, F, F D'nin yarısı iki K. Soruda lazım olmasa bile sen hep yerleştir bunu böyle. Karşılıklı oranlar aynıdır de. K'ya iki K, L'ye iki L de. Hatta B C'yi dokuz verdiği için bu sayede bak L üç olur, iki L altı olur. Böylece sorunun bana ne soruyordu? B E. B E'yi en azından yazdım bak. Hani bilgi önemli, kullandık. D C'ye bakacağız şimdi. Ne diyeceğim? beşten on bire ne kadar artmış? altı. O zaman arkadaşlar bakın K'nın iki K'ya oranı doğal olarak burada da ne olacak? Artış miktarı on iki olacak. on bir artı on ikiden yirmi üç geldi. Bu kadar. Artış miktarları oranı eşittir. Sol ve sağdaki kenarların oranı. Nereden geliyor hocam, bunu bir söyler misiniz? Hani böyle söylediniz de hani onun oranı onun oranı o dediniz. Yapıyorum bak ne kadar aslında sade bir şey gör. Paralel kenar oluşturuyorum bu yamukta, tamam mı? A, B, C, D. Bundan sonra kuralı yine kullanacaksın da bir seferlik nereden geldiğini gör diye anlatıyorum. K'ya iki K'yı ben verdim soruda. üçe altıyı biz bulduk. Paralellik yardımıyla karşılıklı oranlar aynı. Kendim B E paralelini çektim. M, iki M yazdım şimdi, tamam mı? Takip et. Paralel kenar oldu ya beş. beş, beş. E, sonrasında bakıyorum. on birden dolayı ne kaldı? beş çıkarınca altı kaldı. Sonra arkadaşlar bakın üçün dokuzu oranı bir bölü üç değil mi? O zaman altı ise burası ne oldu? on sekiz. Demin biz cevabı ne bulmuştuk? on sekiz artı beşten yirmi üç. Bu yüzden bak görüyor musun? Buradaki M'ye iki M gerçekten neye eşit oldu? Artış miktarının oranına eşit oldu. Buydu sebep. Ama hani merak ediyor olabilirsiniz. Hiçbir itirazım yok. Gördüğünüz zaman da artık rahatlıkla kural ne kadar kullanışlıymış değil mi? Her seferinde paralel çekmeme gerçekten gerek kalmıyormuş. Bakalım o zaman bu sorumuza. Hemen şunu diyebilirsin bak.
yediden on ikiye ne kadar artış var? beş. dörtten yediye ne kadar artış var? üç. Artık kuralı öğrendik, ispatını yaptık ya. Buraya üç K yazabilirsin. Buraya beş K. Paralellikte net bilgi karşılıklı oranları aynı. üç L'ye beş L. O zaman arkadaşlar D C neresi D C? Ne soruyor bana bu arada? Ha, B F'nin F C oranı. Zaten bulmuşuz soruyu. beş bölü üç. Sadece bakın karşılıklı oranların aynı olduğunu da unutmayalım. Lazım olsaydı A E E D ile ilgili bir şey olsaydı onda da beş bölü üç diyecektim. Şimdi evet, bir tane tahterevalli sorumuz bakalım. Bu tarz şeyler için kullanışlı oluyor. Şekil birde eşit kollu olmayan bir tahterevalli zemine dik on birim uzunluğunda bir desteğe sahiptir. Tahterevallinin sağ ucu zemine geldi, değdiğinde, bak de, orası düzelmemiş, onu ben düzeltin diye söyledim, affedersiniz. Ufacık bir yumuşak G ya, ama onlar önemli yani sonuçta. Tahterevallinin sağ ucu zemine değdiğinde sol ucu zeminden on beş birim uzaklıkta olmaktadır. Şekil ikideki gibi sol ucu zeminden altı birim uzaklık olduğunda, altı birim uzakta olduğunda sağ ucu zeminden kaç birim uzaklıkta olur? Evet. Şimdi hemen bir bakalım, sorumuzu bir deneyin. Ne demişiz? Tahterevallinin sağ ucu zemine değdiğinde e, sol ucu zeminden on beş birim uzaklıkta. Bu kadar böyle tantana anlatış ÖSYM'nin bazen anlatmasını hızlı okuyor musun, okuyor, okumuyor musun onu bir ölçmek. Anlıyor musun, anlamıyor musun, soruda kaybolup gidiyor musun onu ölçmek. Böyle yaptık, on on beş dedik. Sonra olmazsa olmazımız ne? onun on beşe oranı kaçtır? Sadeleştirirsek iki bölü üç. O zaman hemen şunu görelim. iki A tamamı üç A olması için küçük parçaya A de. Artık onlara da dikkat edin, tamam mı? Tamam mı? Sonuçta yetmiş tane soruya geldik. Şimdi devam edelim o zaman. iki B, B karşılıklı oranları aynı. Evet arkadaşlar, bakın biz tahterevalli'de şu noktayı değiştirmedik, sabit yeri. O zaman burası A, iki A oldu. Hadi bunu boş ver de e, en azından onu silelim. Ama A'ya iki A burada ne güzel mis gibi duruyor. Bu değişmez. Yine A'ya iki A. Böyle olunca o zaman yapalım şimdi. Çubuğun boyu değişmiyor. Şuradaki ayarladığımız yerin. E, o zaten on birim arkadaşlar. Destek orada duruyor. Yamulmadı, kırılmadı, bükülmedi. Ne diyoruz? Altından ona artışı ne? dört. O zaman A'dan iki A'ya bir bölü iki oran, dörtten de sekiz bir bölü iki oran. Ne oldu bak? Artış miktarı oranı burada. E, dört bölü sekiz. Hakikaten birisi dört artıyor, birisi sekiz artıyor deyip ona sekiz eklersek on sekizi buluruz. İşte mevzumuz bu. Artış miktarları oranı kesinlikle yan kenarların oranına eşit. Sonra da ekleyerek git. Olay buydu.
Bu Thales'ten sonra da arkadaşlar şu önemli örneği de bir söylemek istiyorum. Gelişiyorum yaptık. Zor bir çözüm değil ama özdeş nesneler, dönmeler, e, katlamalarda uzunlukların aman değişmediğine dikkat edin. Bakın ben çubuğu sonuçta şöyle döndür bir yerden tutuyorum bak. Dikkat edin. Hiçbir şekilde çubukların uçlarının e, parmağıma e, uzaklığının değişmediğini görüyorum. Sadece zemine uzaklığı değişiyor ama bak şurası atıyorum dört birimse ben bunu çevirdiğim zaman yine dört birim. Burasının uzunluğu altı birimse çevirdiğim zaman yine altı birim. Ona da lütfen dikkat edin. Değişmeyen şeyler, sabitler, sabitlikler bizim için çok önemli. Şimdi kolay bir benzerlik türümüz, sorularda da kullanışlı kullanacağız. Kelebek benzerliği arkadaşlar. A B'nin D E'ye oranı. Yapalım bakın nereden geliyor. Alfa dersek Z'den dolayı alfa. Teta dersek Z'den dolayı teta. Ters açı beta, beta. Üçgenler ne geldi? Benzer geldi. O zaman görelim. Beta'nın karşısı A B, D E. İşte bak klasik benzerlik. Tabanlar oranı, buraya da yazayım bak. Tabanlar oranı. Neye eşit arkadaşlar? Çaprazlama. Bakın alfanın karşısı burada. Alfanın karşısı burada. Mavilerin oranı. O zaman çaprazlama oluyor bunlarda da. Yani kenarları oranlarken ezberlemene gerek yok da. Çaprazlama olacak şekilde onu tabii bayağı şey yazdık. Önemsiz diye çok fazla. Ne oldu? Burada çapraz olacak şekilde hemen harfle de göstereyim müsaadenizle. Uzun uzun sürekli onları demektense. Artık paralellik varsa kelebekte de benzerlik vardır. M N, A C diyelim, B D diyelim. Bakın M'nin N'ye oranı, A'nın C'ye oranı, B'nin D'ye oranı. Tamamen temel benzerlik alfa beta teta'dan olayı hallettik. Şimdi gelelim sorumuza. üç A B iki D E. Yani iki M dersem hemen D E'ye üç M derim. A C'ye iki A dersem C E'ye üç A derim. B C'ye iki B dersem C D'ye üç B derim. Sonuçta kelebekte tabanların oranı çaprazlama oranlara eşit arkadaşlar. B D yani beş B eşittir on. B buradan iki. Sonra A E yani beş A eşittir on beş. Buradan da A eşittir üç. A C iki A. Ee, sonra D C neresi? D C de üç B yerine yazdığımız zaman e, B kaçtı? iki, altı oldu. A altı oldu. Doğru cevabımız buradan on iki gelmiş oldu. D E paralel B C verilmiş. E F üç diyor soru. F B dokuz diyor. A D'nin D B'ye oranı nedir? Var mı bir problem bu sorumuzda? Bence yok. Çünkü Rahatlıkla şöyle görebilirsiniz. Paralellikten dolayı kelebek var. üçün dokuzu oranı bir bölü üç olduğu için bak buraya K, buraya da üç K yazabiliriz. Gördünüz mü? O zaman ne oldu? Burada e, bire üç oranını kullandıktan sonra artık K'nın üç K'ya oranı, M'nin tamamının oranı bir bölü üç olması için üç M, B D'ye de ne kaldı? iki M kaldı. Böylece M'nin iki M'ye oranından bir bölü iki oldu arkadaşlar sorumuzun cevabı. Bu sizde, hemen bir deneyin. dokuz, bir, iki tane kenar K B ve L E birbirinin aynısı verilmiş. Buradan K C nedir diye soruyorum. Evet, bakalım. Şimdi hocam burada ama şunu yapmadınız değil mi? Aman ha, birin dokuzu oranıdır hocam. E şimdi orada bir kere şöyle benzerlik yok. Benzerlik olduğu için biz oran yapıyoruz. Aman dikkat edin. Bak şimdi. Burası alfa. Burası yani bilmediğin açı. E burası teta, ters açı değil. Burası beta gibi bak. O yüzden A K C üçgeni ile D C L üçgeni benzer değil. Onu lütfen hani evet hocam bir şekilde geliyor ama sebebini düzgün yapalım ki buradan zaten geliyordur muhabbetini kabul edemeyiz. Bu bizim için sınav açısından ve öğrenme açısından, boş ver önce sınavı. Çünkü yolumuz uzun. Ama öğrenme açısından iyi olmaz. Öğrenme açısından iyi olmazsa sınav için sıkıntı olur. Tersinden de güzel kurallarla yapalım. Kurallar ezber değil ki, bak kurala sadık kalmak. Şunu diyeceksin. Bir kere kelebekten alfa, alfa, teta, teta. Yani aslında şu küçük üçgenler benzer. Ve hemen gelelim olaya. K C'nin geometride ortak kenarları önemlidir. K C'nin arkadaşlar C L'ye bir oranına bakar mısınız? Hangi üçgenden bahsediyorum? Bu üçgenden. Bak bu üçgende hemen yazar mısın ben böyle tutarken? K C'nin C L'ye oranı, oraya X ve Y diyelim. Ya hocam orayı sormuyor ama bak ortak kenarlar önemlidir. Sadeleştirme getirir. X'in Y'ye oranı, buraya da M diyeyim. birin M'ye oranı. X ve Y ile ilgilendiğim için değil. Burada şunu göreceğim. X, Y aynı zamanda bu mavi kelebeğin de kenarları. Paralellik sayesinde o zaman buraya yine M dediğim zaman X'in Y'ye oranı M'nin dokuz oranı değil mi arkadaşlar? Bakın buraya. Şu mavi üçgende X'in Y'ye oranı M'nin dokuz oranı. O zaman ne geldi buradan? Birbirine eşit geldiği için bunlar içler dışlar. M kare eşittir dokuzdan bak. M üç olmuş oldu sorumuzun doğru cevabı. Değil mi? K C nereyi soruyormuşuz burada? Ha, K C'yi soruyormuşum pardon. K C'yi soruyormuşuz, düzeltiyorum. Orayı bulunca hemen heyecanlandık. Şimdi burası üç. Burası üç. Ee, K L on altı. Ha, daha da güzel yeri sormuşum. Ha. Normalde ben önceden bunu anlatırken sadece K B'yi sorup geçiyordum o yüzden. Şimdi burada bir de K L on altı olduğu için artık ne geldi? Bak temel be, e, kelebek benzerliği. bire üç oran. O zaman buraya T dersek işte üç T oldu. dört T eşittir arkadaşlar kaça? on altıya. Soru benden nereyi istiyor? T'yi istiyor. Cevabı dört olarak bulduk. Bu şekilde söylemiş olayım. Yani bir eksiklik vardı, orayı tamamladım.
Evet, çıkmış sınav benzeri. Daha öncesinde bir bilgi söylemiştim bununla ilgili. Yine söyleyeyim. ÖSYM sormuştu. Oranları aynıysa paralellik vardır bilgisi. Şimdi tam da oradayız. Bakın arkadaşlar, sorularda şu önemli. ikinin altıya oranı ne? bir bölü üç. dördün on ikiye oranı ne? bir bölü üç. Tartışmasız o zaman ne zaman karşılıklı oranlar aynıdır? Ne zaman aynıdır karşılıklı oranlar? Paralellikte. O zaman soru söylememiş ama D F A C'ye paralel olacak şekilde D F'yi çizerim. Şimdi ne oldu? D F aynı zamanda A E'ye de paralel oldu. Bu sayede sana A K ve K F oranını vermemin anlamı da oluştu. K üç K. Böylece ne diyeceğiz şimdi artık? Hemen görelim. Soruda zaten şu kelebek benzerliğinden dolayı artık M dersem D F üç M oldu. Temel kelebek benzerliğinden hallettik. ikinin sekize oranı nedir? bir bölü dört. O zaman üç M'nin de A C'ye oranı. Doğal olarak üç M e, dört katını alırsak on iki M ne kaldı bak E C'ye on bir M kaldı. O zaman arkadaşlar A D neresi? A, orayı geçtim tamam. Başka neresi verilmiş soruda? A C'ye dair bir şey vermemiş miyiz? Bir bakayım. Ha, A E'yi vermişim. A E o zaman M eşittir bir. Soruyu unutmuşum ben ha, kendi yazdığım soruyu. on bir M eşittir arkadaşlar. Buradan ne oldu? on bir oldu. Bütün her şeyi yapınca bazen o önemsiz detaylar arada kaynıyor. Yapmam gerekeni ben yaptım. Sonra benden ne istese zaten bulurdum. Sadece bak dikkat ettin mi? Soruyu unutmama rağmen şunu diyorum. Bir dakika, burada ne soruluyor ya? Çünkü yapmam gerekeni ben yapayım. O sorduğu soru en kolay kısım bak. E C en kolay, onu hallederiz. Önemli olan sorunun bence en anahtar noktası, çözücü noktası D ve F noktasında karşılıklı oranların aynı olduğunu, doğal olarak paralel olduğunu görmek arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım A artı B çarpı C kaçtır? Evet. Şimdi ne söyleyebilirim? üç ve altı. Bir kere doksan derece, doksan derece, doksan derece paralel. Hemen oranı kullan. Aman dikkat. üç bölü altı, bir bölü iki. K, iki K oldu, gördünüz mü? Sonra ne diyeceğiz hocam? A ve B ne alaka? Şimdi şu alaka. iki K'ya K ise soruda ben A B'yi bulmak için aslında altı ve dörde ihtiyacım var. Şey kullanıyorum. Bir de şuraya ihtiyacım var. Şu parçaya. Onu nereden bulacağım? iki K'nın K'ya oranı iki. Sonrasında da sekizin dörde oranı iki. Ne demiştik? Paralellikte karşılıklı oranları aynı. Doğal olarak iki K'ya sekiz, K'ya dört oldu bak. Şimdi ne geldi? altı, burası on iki, Diğer dik kenarımız karşılıklı oranları aynı B ise A da buradan iki B oldu. Aman ona dikkat, karşılıklı kenarları unutma. üç B de buradan altı, on iki, altı kök beş üçgeninden B arkadaşlar iki kök beş geldi. Hemen yazalım. B iki kök beş ise A neydi? iki B idi. O zaman o da dört kök beş dedik. Sonrasında altı kök beş oldu. Çarpı C. C neresi? Tam burası. Onu nereden bulacağız? ikinin bak ikinin üçe oranı C'nin üçe oranına eşit. Hangi üçgende yaptık? İşte bu üçgende yaptık temel benzerlikten. Böylece C ne oldu? iki. Cevabımız ne geldi? on iki kök beş geldi arkadaşlar sorumuzun cevabı. X kaçtır demişim. Bunu da siz deneyin lütfen bir önce. Bir bakın bakalım ne olacak. Şimdi bakıyoruz şimdi üç, dokuz. Tamam. Paralellik vermişim, oklarla göstermişim. Sonra X demişim. X ne alaka orada bir kontrol edelim. Evet arkadaşlar, baktığınız zaman sadece en azından şunu görüyorum değil mi? Kelebek benzerliği sayesinde üçe dokuz, M'ye üç M. Tamam, bu bile yetti soruyu çözmeye. M'ye üç M kelebeğini gördükten sonra zaten eşit uzunluk vermiş yine M. Şimdi paralellik sayesinde X'in tamamının oranı, X'in X artı on iki oranı, M'nin üç M oranı. Ben X'in X artı on ikiye oranı diyene kadar, oradaki içler dışlarını yapana kadar açıkçası şunu yapmanızı daha çok öneririm. Hem zaman da kaybetmezsiniz. Bu M'ye üç M'leri gördük ya. O zaman arkadaşlar ne oluyor? Burası X ise tamamı üç X. Doğal olarak buradaki on iki birim uzunluğuna ne kaldı? iki X kaldı. Haliyle buradan iki X on iki ise X de arkadaşlar altı gelmiş oldu sorumuzun doğru cevabı. Bunu da siz deneyin şimdi. X'in Y'ye oranı nedir diye soruyorum. K ağırlık merkezi. Evet. Hemen bir bak bakalım. Uğraştığını düşünerek hemen ben de söylüyorum. Birincisi arkadaşlar, kelebek benzerliği için aslında harf verirsem A K'nın B C'ye oranını bir bilsem kelebek benzerliğinden yapıştıracağım. O zaman A K ve B C'yi bilebilir miyim? Tabii ki. Bilmezsek ayıp olur. K ağırlık merkezi olduğunda, paralel olduğunda ağırlık merkezinden geçen bu paraleli de ikiye bölmüyor muydu kenar ortay? Evet. Sonrasında da ikinin üçe oranından ben buraya iki T dersem, buraya T dersem, sonrasında işte buraya iki C dersem üç C olmuyor mu taban? Evet. O zaman yazdım. A K C ise bu devamı C. Bu sayede ne oldu? B C de üç C oldu arkadaşlar. Kelebek benzerliğinden de C'ye üç C, X'in Y'ye oranı bir bölü üç oldu. Mevzumuz budur. Paralelliğe dikkat etmek, kelebek benzerliği, bir de ağırlık merkezinde aman dikkat. Oradan geçen paralel net bir şekilde kenar ortay tarafından bütün paralelleri ikiye böldüğü için oradan geçen paraleli de ikiye bölüyor.
Şimdi hemen bunu bir siz deneyin. Birlikte de bakalım ona göre. Bir kere ÖSYM böyle bir soru sormuştu arkadaşlar. Burada biraz aslında hani T Y T mantığı bu. A Y T'de çünkü zaman bol olunca çatır çutur insan yapar ama T Y T'de biraz daha hani o hız ve stres faktörünü devreye sokarsak birim karelerin e, tam sayılı kenarlarını kullanabildiğimiz kadar kullanmaya çalışmak mantıklı olabilir burada. Bak ne demek istiyorum? Mesela ben burada arkadaşlar e, biraz da soruya baktığım zaman C D'yi A B'yi kullanabilmek adına bakın şimdi ne göstereceğim. Burada arkadaşlar A B'de şöyle baktığınız zaman aslında bir dik üçgen oluşturursak şöyle bak A T uzunluğu karenin bir kenarı kadar. Hatta orada şunu görüyorum. Böyle bir kelebek benzerliği yapsam gördünüz mü? Buraya da C desem, şey E desem, buraya da S desem birebir benzerlik geldi. Bak şu an en azından A B'ye yorum yapacağım gibi. Ne oldu? Hemen burada bir eşitlik geldi. B noktası orta nokta oldu. Birebir orandan dolayı bir buçuk birim E B, E, B T bir buçuk birim. O zaman artık burada şuraya bir buçuk K diyeyim. Buraya da böyle bir buçuk K diyeyim. Tamam mı? Sonra gel. Bitti soru şu an. Thales'ten yararlanarak şimdi karşılıklı oranları aynı ya. Bak çekince yeşilleri burası, burası, burası aynı değil mi? bir, bir, bir. O zaman ne diyeceğiz? bir buçuğun karşısına bir buçuk K dediysem buraya K derim, buraya K derim, buraya K derim. Gördüğünüz gibi paralellik sayesinde karşılıklı oranları aynı. bir buçuğun karşısına bir buçuk K ve bir buçuk K demiştim bak buralarda. O zaman A B bir buçuk K oldu arkadaşlar. C D K oldu. Doğru cevabımız gördüğünüz gibi üç bölü iki oldu. Olabildiğince tam sayılı kenarları kullanabilmemiz lazım. Kullanırsak daha iyi bir yola ilerliyoruz. Sonra zaten mecburen kesirli sayılar olursa onları e, benzerlik yaparak halledebiliriz. Bu şekilde güzel bir soruydu. Şimdi bakalım seksen ikiye. Şimdi bir bakıyorum ne var burada? Bir. Bir kere açıortayımız var katlamadan dolayı. Z'yi sakın unutma. Bak Z'yi sakın unutma. Şöyle çektiğim zaman Z'den dolayı burada bir ikizkenar keşfettik. Yapalım. D B üssü ve B B üssü aynı oldu. Bir kere paralel artı açıortay ikizkenar getirir diyordum ya, getirdi işte. O zaman arkadaşlar D hemen yazalım. D E'ye altı dersem, E B üssüne X desem D B üssü altı artı X olur ikizkenar üçgenden dolayı. Eski halinde de katlamadan dolayı yine burası A D'ye altı artı X olur. Hatta burası da altı artı X olur. Yani bu bir eşkenar dörtgen çıktı, mühim değil. Yani onunla ilgilenmiyoruz ama en azından uzunlukları böyle göstermiş olayım. D C'yi zaten on vermişim. Soru gayet rahat. Şurada kelebek benzerliği gördün mü? Boyadığım yerde. altının X'e oranı, onun altı artı X oranı. Bunlar sadeleşti. üç, beş, on sekiz artı üç x eşittir beş x'ten. X ne geldi? dokuz gelmiş oldu. Soru benden ne istiyor?
A D'nin D E'ye oranını istiyor. A D on beş olduğu için arkadaşlar, D E de altı olduğu için sadeleştirirsem beşin ikiye oranı beş bölü iki söylemiş oluyoruz. Evet, burada arkadaşlar hemen bir bakalım ne demiş. Eşit kollu olmayan tahterevallenin yere dik olan desteğinin uzunluğu dört birimdir. Birinci durumda sol ucu zemine değerken ikinci durumda sağ ucu zemine değdiğinde buradaki gibi bakın sol ucunun yere uzaklığı altı birim olmaktadır. Buna göre ilk durum, ilk durumda tahterevallenin sağ ucunun zemine uzaklığı kaç birimdir? Yani bunu soruyor. O zaman bakalım şimdi böyle bir noktaya indirdim. doksan derece böyle yaptım. Ne oldu? Paralel oldu. dört, altı vermişim zaten uzaklığın altı olduğunu. Hemen ne söyleyeceksin? dörde altıya oranı iki bölü üç. Küçüğün tamamının oranı iki bölü üç. O zaman arkadaşlar iki M'ye üç, iki M'ye üç M olması için ne kaldı aşağıya? M kaldı. Gördüğünüz gibi tamamının oranı iki bölü üç geliyor gerçekten. O zaman demek ki burası M birimmiş. Burası iki M birimmiş. Sonuçta sabit bir nokta etrafında döndürdüğüm için uçların o noktaya uzaklığı değişmiyor. Bundan sonra sorumuzun cevabı bak. M'nin üç M oranı, dördün de on iki oranı. İşte bu. Uzunlukların değişmediğine dikkat etmeniz, bir de oradaki paralelliğe dikkat etmeniz yeterli. Bu döndürmelerde, katlamalarda, kesmelerde özdeşlik kısmı bizim için çok önemli gerçekten.